Sivrice'de yaşıyorum. Malum burada büyük bir deprem oldu. Depremden dolayı şu anda hepimiz hani biz mesela ben kiracıydım. Kiracıydım, buraya taşındım. Yani buraya geldik AFAD tarafından. Buraya su kuruldu. 250 hane konteyner falan kuruldu. Şu anda burada bir çoğunluk burada, yani buraya taşınmış, burada yaşıyoruz. Hayat normal devam ediyor. Bir sıkıntı yok yani şimdilik. Dediğim gibi hani havalar da iyi ısınması sebebiyle çocuklar ve aileler daha rahat.
İlçemizde deprem oldu. Depremden dolayı bizi buraya konteyner kentine yerleştirdiler. Sağ olsunlar. Şu anda da bekliyoruz işte evlerimizin yapılmasını bekliyoruz. Onun da işte ikinci itiraz bölümü de bitti. Kentsel dönüşüme Sivrice'yi alacaklar. İşte bekliyoruz işlemleri. Şu anda da buradayız. Yerimiz güzel zaten. Hazar Gölü'nün kenarında. Allah razı olsun devletimize. Kaymakamımız da ilgileniyor. Yardımıdır, şeydir. Gelip kontrol ediyor. Dün de geldi kaymakamımız. Bütün konteynerleri tek tek gezdi. Yani bir sıkıntımız yok şu ana kadar. İşte bir tek sıkıntımız evlerimizin yapılması bir an evvel. Yani konteyner kenti daimi kışın belki sıkıntı olur. İnşallah onu da devletimiz, büyüklerimiz bir an evvel kentsel dönüşüme girerek ilçemize güzel evler yaparak bizi evlerimize yerleştirirler.